Biz elçileri, müjde vericileri ve uyarıcılar olmak dışında göndermeyiz. Ama hakikaten ebcedi de asrımıza bakıyor. Bu yüzyıla bakıyor ayetin.
Maşallah. Maşallah.
Yani çok acayip o. Tabii ki Mehdi'ye de bakıyor ayet.
İnşallah.
Çünkü Kehf suresi zaten Mehdi'yle bağlantılı bir suredir. Yani ahir zamanda Ashab-ı Kehf Mehdi'lerin yardımcılarıdır diyor Peygamber Efendimiz. Ne demek? Kehf suresi ile Mehdi iç içe.
İnşallah.
Yani açık. İnkar edenler ise hakkı batılla geçersiz kılmak için mücadele ediyorlar. Kim bu da? İddia edilen Ergenekon örgütü. Yani Deccaliyet. Onlar benim ayetlerim ve uyarıldıklarını alay konusu edindiler. Göya kendi kafalarınca alay konusu ediniyorlar. Kendisine Rabbinin ayetleri öğütle hatırlatıldığı zaman, mesela biz de öyle değil mi? Ayetleri hatırlatıyoruz. Sırt çeviren ve ellerinin önden gönderdikleri amellerini unutandan daha zalim kimdir? Hem sırt çeviriyor, mesela anlatıyorsun ama dinlemek istemiyor, kendi işine bakmak istiyor. Ellerinin önden gönderdiklerini, amellerini unutandan daha zalim kimdir? Mesela iyilikler de yapmış ama onlar da unutmuş. Güzel ibadetler olmuş, güzel hareketler olmuş, onlardan da vazgeçmiş. Biz gerçekten kalpleri üzerine onu kavrayıp anlamalarını engelleyen bir perde gerdik. İşte bu millet insanı anlayamıyor, diyorlar ki niye iman etmiyor? Bakın biz gerçekten kalpleri üzerine onu kavrayıp anlamalarını engelleyen bir perde gerdik. Bu müteşabih değil. Allah anlamayacak şekilde yaratıyor bunları. Yani ölüdürler diyor. Yani Allah doğru söylüyor. Normal ölü. Ama siz onu diri zannedersiniz diyor. Allah zaten açıklık getiriyor. Yani zombi. Ayakta yürüyen ölü. Bildiğin klasik ölü. Kulaklarına bir ağırlık koyduk. Sen onları hidayete çağırsan bile onlar sonsuza kadar asla hidayet bulmazlar. Bak sonsuza kadar diyor Allah. Bu ne demek? Böyle yaratılmış, özel yaratılmış sonsuza kadar. Kulağına ağırlık koyduk diyor. Yani kulağı özel kapatılmış. Dinlemiyor, anlamıyor.
İnşallah.
Senin Rabbin rahmet sahibi ve bağışlayıcıdır. Evet, Müslümanlar öyle olacaklar. Allah'ın ahlakıyla ahlaklanacaklar. Affedici olacaklar.
İnşallah.
Güzel ahlaklı olacaklar.